Herkese merhabalar, ben İki Ciğer. Bugün sizlere bir önceki Riftbound tanıtım videosunda bazı kartların özellikleri üzerinde gördüğümüz terimleri ve anlamına geldiklerini açıklayacağımı söylemiştim. Öncelikle Exhaust yani bitkinlik durumunu anlatalım. Bu kartı elimizden ürünlerimizi kullanarak oynadıktan sonra bazı özellikler haricinde base yani üstümüze koyduğumuz zaman bu birim o tur içerisinde oynanabilir durumda olmuyor. Bu durumu bu birim için exhaust yani bitkinlik durumunda deniyor. Kartımızı üstümüze yan çevrili bir şekilde koyuyoruz. Aynı durum rünler içinde kullanıldıktan sonra exhaust durumuna düşüyor. Daha sonradan bu kartların üzerindeki özelliklere geçelim. Bunların ilki Accelerate özelliği. Accelerate özelliğine sahip kartlar kendi enerjisinin yanında bize opsiyonel bir seçenek sunar. Bu seçenek ile kartımız üstümüze bitkin durumda yerine direkt savaş alanına hazır bir şekilde kullanabiliriz. Örneğin gördüğümüz Kai'Sa kartında kendisine dört enerji ihtiyacı dışında bir adet kırmızı ürün yani Fury ürünü kullanarak bu özelliğini aktifleştirebiliyoruz. Bu kartın özelliğini aktifleştirmek için kullandığımız ürün bitkin duruma düşmeden direkt ürün destemizin altına geçiyor. Bir sonraki Action özelliğimiz. Action özelliği kendi turumuzdayken veya savaş durumundayken kullanılabilir durumda olur. Kısaca kartta yazan aksiyonu yapar. Örneğin Malzahar kartında bize iki adet destemizden rün çekmemizi sağlıyor. Bir sonraki özelliğimiz Assault özelliği. Assault özelliği bu kart savaş alanına saldırma durumundaysa Extra Might yani savaş gücüne sahip oluyor. Örneğin Vayne kartı savaş alanına saldırıyor durumdayken iki yerine beş savaş gücüne sahip oluyor. Bir sonraki özelliğimiz Deathknell özelliği. Bu kart e, savaş alanında yenilirse yazdığı özellik tetikleniyor. Örneğin Kog'Maw kartı savaş alanında yenilirse yenildiği savaş alanındaki tüm birimlere dört hasar veriyor. Bir sonraki özelliğimiz Deflect. Deflect özelliği bu kartın büyüler ve yetenekler ile hedef alınması için bu karta saldıran kişinin ödemesi gereken ekstra enerji belirtiyor. Örneğin Volibear kartında bir büyüyle direkt hasar verebilmek için büyünün kendi enerjisi dışında iki enerji daha harcanması gerekiyor. Bu özellik direkt saldırı olması gerekiyor. Alan saldırılarında etkili değil yani bu kullandığımız ekstra ödemesi gereken enerji. Bir sonraki özelliğimiz Ganking. Ganking özelliği bir kartın hali hazırda bulunduğu savaş alanından diğer savaş alanına gidebileceğini belirtiyor. Normal şartlarda bir kartın savaş alanı değiştirebilmek için önce üsse geri dönmesi ve ardından diğer savaş alanına gitmesi gerekiyor. Bunlar için birer tur harcanıyor. Bu özellik ile tek turda savaş alanlarını değiştirebiliyor bu kart. Yani direkt bir savaş alanından diğer savaş alanına direkt geçebiliyor.
Bir sonraki özelliğimiz Hidden. Hidden özelliği harcanan enerjinin yanında belirli bir rün karşılığında kartın ters bir şekilde sadece oynayan kişinin bileceği şekilde kapalı tutabiliyoruz. Örneğin Teemo kartında herhangi bir rünü rün destemize gönderecek şekilde harcayarak kapalı bir şekilde oynayabiliriz. Bir sonraki kartımızın özelliği Legion. Legion özelliği combo yapıyormuşuz gibi düşünebiliriz bunu. Legion özelliğine sahip bir kartı oynamadan önce bir kart oynadığımız takdirde bu kart oynadığımızda kartta yazılan özellik aktifleşir. Örneğin Darius eğer kendisinden önce bir kart oynandıysa bitkin durumda olmadan üstümüzde oynanabilir durumda olabiliyor. Yani kısacası bu kartı oynamadan önce bir kart oynarsanız bu kartın ne olduğu önemli değil. Önce, bundan önce oynanan kartın Legion özelliğini direkt aktif hale getirebiliyoruz. Bir sonraki kartımızın özelliği Reaction. Reaction özelliği bir tepki olarak oynanabilen kartları gösteriyor. Aksiyonlar gibi her zaman oynanabilir durumda olmuyor. Bu kartların oynanabilmesi için bu karttan önce oynanan kartın herhangi bir şekilde sadece kaynak kazandırmadığı takdirde bunun karşılığında oynayabiliyoruz. Örneğin Lux kartı hali hazırda oynanmış bir durumdaysa, yani üstümüzde veya savaş alanındaysa ve biz hasar veren bir büyü yaptıktan sonra rakibimiz buna karşılık bir reaksiyon verdiyse veya vermediyse bu önemli değil. Sıra tekrar bize geldiğinde bu kartın özelliğini kullanarak kendimize bitkin duruma düşmüş olan iki rünümüzü hazır duruma getirebiliriz. Bu durumda Lux kartımız bitkin duruma düşer. Bu reaction yanındaki özellik de, hani solunda yazan şey de bu kartın e, reaction özelliğini kullandığında bitkin duruma düşmesini sağlıyor. Bir sonraki kartımızın özelliği Shield. Shield özelliği bizim biraz önce gördüğümüz Assault özelliğinin tam tersi şeklinde saldırı durumundayken değil de savunma durumundayken karta savaş gücü kazandırıyor. Örneğin Lee Sin savunma durumunda ise beş yerine altı savaş gücüne sahip oluyor. Yani bu savunma durumunda olması da e, daha önceden savaş alanında bulunması gerekiyor yani bu kartın. Bir sonraki kartın özelliği Tank. Tank özelliği bizim savaş alanında bulunan bir kartın herhangi bir tekil saldırı yapan bir durumda öncelikli olarak hedef seçilmesini sağlıyor. Örneğin üç hasar vuran bir büyü başka bir karta yapılmak istendiğinde ve Blitzcrank savaş alanındaysa üç hasarın bu karta yapılmasını sağlıyor. Veya bu büyünün istenilen rakibe yapılamamasını sağlıyor. Kısacası bunu Hearthstone oynayanlarınız varsa Taunt gibi düşünebiliriz. Bir sonraki kartımız özelliği Temporary, yani geçici. Temporary özelliği oynanan bu kartın sıra tekrardan oynayan kişiye geldiğinde kartın ölmesini sağlıyor. Örneğin bu Sprite kartı tur tekrardan oynayan kişiye geldiğinde kullanılamaz hale gelecek olmasını söylüyor. Genelde bu e, temporary kartlar belli bir kartın oynandıktan sonra ortaya çıkmasından ortaya doğan şeyler. Örneğin Sprite kartı için daha önceden bir Sprite Mother kartı oynanmış olması gerekiyor.
Bir sonraki kartımız özelliği Vision. Vision özelliği bize oyun destemizin en üstündeki karta bakmamızı sağlıyor. Baktığımız bu kartı Recycle, yani destemizin en altına koyabiliriz. Yani kartımıza baktık ve beğenmedik. O zaman kartı destemizin en altına gönderebiliyoruz. Örneğin karma kartını oynadığımız zaman destemizin en üstündeki karta bakıyoruz. E, bu kartı eğer tutmak istiyorsak kartımızın yine destemizin üstüne koyuyoruz veya destenin en altına gönderiyoruz. E, bunun dışında bu videoda sizlere oyuna başlamadan önce gerekli olan ve oyun içerisinde kartların özel durum teriminin açıldığım bir video oldu. E, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Riftbound videolarında oyun oynanışı hakkında bilgi, nasıl dijital olarak kartlara bakıp simülasyon yapabileceğimizi ve oyunu Tabletop Simulator'da nasıl oynayabileceğimizi anlatmayı düşünüyorum. Atladığım bir yer var veya sorularınız var ise yorumlarda sorabilirsiniz. Ayrıca beğenip ve yorum yazarsanız çok teşekkür ederim. İyi günler.